Arkadaşlık ve aşk bir araya gelince neler olur hiç merak ettiniz mi? Hadi öğrenelim. Gözünüzde şunu canlandırın. Genç bir çift kalabalık bir caddede el ele dolaşıyor. Birbirlerine kaptırıp gitmişler, etraflarındaki dünya adeta yok olmuş. Birden kalabalığın içinde tanıdık bir yüz görüyorlar. Bir arkadaş. Arkadaşları başını sallayıp kocaman bir gülümsemeyle selam veriyor. İçinizi ısıtan o anlardan biri değil mi? Bu basit karşılaşmaların büyülü bir yanı var. Aşkın sadece büyük jestlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda sevdiklerimizle paylaştığımız küçük anları da kapsadığını hatırlatıyorlar. O yüzden bir dahaki sefere özel biriyle dışarıdayken etrafınızdaki o dost yüzlere dikkat edin. Belki de basit bir merhaba gününüzü güzelleştirir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla iç ısıtan an için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar sevgiyi yaymaya devam edin.